Merhaba Efsane Haber takipçileri. Barış Baktaş'tan anlamlı ve dolu dolu paylaşımlar. Sevilen oyuncu Barış Baktaş, sosyal medya paylaşımlarıyla hem hayranlarını hem de takipçilerini etkilemeye devam ediyor. Duyarlılığı ve sanatsal projeleriyle dikkat çeken oyuncu, birbirinden farklı ve anlamlı dört paylaşımıyla gündemde. Birinci Minik Kalplere destek zamanı. Barış Baktaş, ilk paylaşımıyla köy okullarındaki çocuklara yardım eli uzatmanın önemine değindi. Sosyal medya hikayesinde, minik kalplerin yanında olalım diyerek farkındalık yaratmaya çalışan oyuncu, takipçilerini bu harekete destek olmaya çağırdı. İkinci Azerbaycan'a destek mesajı. İkinci paylaşımında, Azerbaycan'a destek mesajı veren Barış Baktaş, kardeş ülkeyle dayanışmasını gösterdi. Bu hikayesi, sosyal medyada kısa sürede büyük yankı uyandırdı ve takipçilerinden olumlu geri dönüşler aldı. Üçüncü KanÇiçekleri dört yüz yirminci Bölüm fragmanı. Başarılı oyuncu, hayranlarını heyecanlandırmayı da ihmal etmedi. KanÇiçekleri dizisinin dört yüz yirminci bölüm fragmanını paylaşarak yeni bölümde yaşanacak gelişmeler hakkında ipuçları verdi. Bu paylaşım, dizinin takipçilerini ekran başına kilitlemeyi vaat ediyor. Dördüncü yeni şarkısı Derinde. Barış Baktaş, sanatsal yönünü bir kez daha ortaya koyarak yeni şarkısı Derinde'yi tanıttı. Şarkının kısa bir kesitini paylaşan oyuncu, hayranlarından tam not aldı. Müziği ve sözleriyle dikkat çeken Derinde, sosyal medyada şimdiden büyük bir ilgi görmeye başladı. Hayranlardan gelen destek. Barış Baktaş'ın bu dolu dolu paylaşımları, hayranlarından büyük takdir topladı. Sosyal medya, oyuncunun duyarlılığı ve üretkenliğiyle dolup taşarken, takipçilerden gelen destek mesajları da dikkat çekti. Siz ne düşünüyorsunuz? Barış Baktaş'ın bu çok yönlü ve anlamlı paylaşımları hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın.